Evet. Küçük bir aradan sonra beraberiz. Of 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 be aslanım be. Ağzını kırdık ya. Of ya, çok güzel. Evet arkadaşlar. Biraz sıkıldım gibi. Çok basit bir şey ya bu ya. Bayağı basit bir şey. Basit bir şey. Evet arkadaşlar, bitirdim burada. Görüyorsunuz ne kadar prime. Şimdi şu parkı tek de geçelim ya. Lan bu çok kolay lan. Evet arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde geçtik, görüyorsunuz. Biz proyuz be. Biz proyuz be. Neyse atla. Hop. Çok güzel. Hop. Hayır. Başla, başlamazsın be. Koş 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 koş. Koş koş koş. Dur, ben hissettim. Evet arkadaşlar. YouTube beni çok kırdı. Sebebini anlatmayacağım. YouTube beni bayağı kırdı bugün. Sebebini anlatmayacağım. Yakında tam 3 sene 5 sene sonra öğrenirsiniz. Ya da 10 sene sonra. Hala ben YouTube'a devam edeceğim o zamanlar. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmuyorsunuz her zaman. Her zaman kalbimdesiniz. Sizi çok seviyorum. Ve bunu da sürdüreceğim. Hisset. Evet arkadaşlar, ben bugün sizi çok sevdim. YouTube beni çok kırdı. Biz bir kitleyiz. Her zaman da devam edeceğiz. Görüşürüz. Dermişim, tabii ki de oynayacağız. Ben oyunun kokusundan anlarım be babuş. Neyse atlayalım. Hop hop hop. Aa! Evet, reklam çıkmıyor artık. Hissetmeme gerek kalmadı. Yes yes yes. Of be, çok pro oynuyoruz, görüyorsunuz. Atla, zıpla, sunucuda tek miyiz? Herkes geçmiş bizi be anasını.
Attım. Evet arkadaşlar. Yeni bir haritaya geçtim. Hop hop. Şu an tek başımayım, öldüm. Evet. Çok proyum. Be. Neyse. Bismillah. Güzel. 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 Biraz daha güzel. Çok güzel be. Çok. Evet. Çok güzel atlıyorum yani. Beni yarışmaya alsalar birinci çıkarım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Atla atla zıpla bum. Çok iyiyim, çok iyiyim. Ve olmadı. İşte bu kadar iyiyim arkadaşlar. Atla. Hayır, hayır, hayır. Kötüydü. Yes. Dur şöyle deneyeceğim. Yardır, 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 yardır. Au. Neyse. İnşallah. İnşallah YouTube beni böyle bir daha üzmez. İnşallah bu videoyu bir daha da çekmem. Ay çekeceğim bu videoları böyle. Böyle şeyler anlatacağım. YouTube beni çok üzdü. Ben sizi çok seviyorum. Ve ölüyorum. Görüyorsunuz. Bismillah. Hayır, hayır. Şu an videoyu bitirmem gerekebilir. Bırakmayacağım lan videoyu. Bitirmeyeceğim lan. Bitirmeyeceğim videoyu. Tam 10 dakika çekeceğim lan. 8 de olabilir. Bakmayın bana öyle. 8 çekerim muhtemelen. Muhtemel işte. Abim de yanımda. Bir selam ver bakayım abim. Video mu çekiyorsun abi? Çok güzel o zaman. Lan düştüm lan. Adam be kral, ekmeğimizi çıkartıyoruz YouTube'dan. 1000 aboneyi geçersek paracıklar paracıklar geliyor. Bir beğeni 1 lira arkadaşlar. Bir beğeni, bir tane de yorum, bir tane de abone 5 liraya kazanç oluyor. Yorum 3 lira, like 1 lira. Abone de 2 lira.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen abone olun. Neyse zıpla zıpla abim. Abim zıpla. Zıpla. Bismillah. Dur. Videoyu kapat diyor abim. Dur. O zaman. Arkadaşlar abim dur bir 7 dakika olsun. Şöyle zıplayıp bombalayayım. Görüşürüz. Dur lan. Görüşürüz. Lan. Olmuyor lan.